Allah'ın çobanı.
Duruyor çıkarıyor dedi.
Dağda koyun keçi bakarken gelirlerdi. Ne olur bu buğulamayı nasıl yaptın bize tarif et.
Reis sonra
Bu balıklardan buğulama olur. Bir tüfeğim vardı, şampiyon marka. O düdüğün sesini duyan kedi hepsi gelir durur. Zeki Müren'le yan yana Zeki Müren hem balıkçılık yapıyordum hem futbol oynuyordum.
İşte düşün.
Yaşantımı anlatıyorum. O zaman benzin alacağız, 5 liralık para yok. Neyse artık son parasını verdi kadın. Yine kuyruk gidiyor hayvan, koca kılıç balığı. Yani böyle beceriksiz bir adam. Ya Rabbi ya Resulallah. Kabiliyet yok. Ertesi sene dedi ki ben dedi kılıca mılıca çıkmayacağım. Babam da bir gırgırda çalışıyor. Ondan sonra çocukum da o zaman 13-14 yaşlarındayım. Bir balık vurduk. Suyun üstünden böyle ya. Hayatımda öyle kılıç zaten hiç görmedim. Kıt dedi, tamam kesti.
En güzel, en mutlu günler sizlerle olsun. Erdoğdu Kaptan'a misafirim. Evet, sevgiler, saygı, hürmetler. En güzel, en mutlu günler sizlerle olsun Erdoğdu Kaptan.
Eyvallah, cümlemize bir Nescafe yapalım. Balık balık tutamadık. Havalar kötü gitti. Havalar esti. Havalar esince bizim işimiz yatıyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Hava müsait olursa biz balık tutacağız. Hava müsait olmazsa artık kuru fasulye yiyeceğiz. İşte nohut yiyeceğiz.
Kuru fasulye de şey, protein değil mi?
Protein tabii.
Hep de balık olmaz yani Erdoğdu Kaptan.
O tabii.
Erdoğdu Kaptan'ın
Ağaların yemeği kuru fasulye, nohut.
özel şeyi, özel Nescafe'si.
Evet.
Vay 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 vay.
Evet.
Şey diyor ki <laughs> geçen gün dedim Hamdi, şey Haşhaş Hamdi dedim, Erdoğdu abi çok güzel buğulama yapıyormuş dedim.
Hı.
Yok be dedi, ne anlar dedi o buğulamadan dedi. <laughs> Suyu kaynatıyor diyor, dalduruyor çıkarıyor dedi.
Allah'ın çobanı. Dağda koyun keçi bakarken gelirlerdi motora. Böyle Van kedisi gibi bakarlardı. Bu plaki balık pişsin de yesinler. Buğulama balık pişsin de yesinler. Marmara'da onun uzmanı benim. Geçen sene, evveli sene şey geldi buraya. İskender Atagan falan geldiler yatıyla.
Rallici.
Evet, ralici yatıyla falan geldiler. Beni de çok sever aynı zamanda. Şimdi bir buğulama yaptım onlara. Sinarit'ten. Otursana.
Oturun siz, oturun beyefendi.
Sinarit'ten bir buğulama yaptım. Ondan sonra kadınlar illa bize tarifini ver. Reis ne olur bu buğulamayı nasıl yaptın bize tarif et. Bu dedim tarifle olmaz.
Evet.
Ben dedim bunu icraatını yaparken yanımda olacaksınız. Ondan sonra göreceksiniz dedim nasıl yağı nasıl konur, ne kadar yağ konur, ne kadar işte efendim su konur. İşte balığın yanında soğanıdır, sarımsağıdır, şudur budur konur. Balık piştikten sonra terbiye yapılır yumurtanın sarısından. Onu dedim göreceksiniz ancak öyle öğrenirsiniz. Bu dedim tarifle marifle olmaz.
Neyse dilim döndüğü kadar anlattım onlara işte. Şöyle yapın böyle yapın diye. Doyamadılar o balığı yemeye.
Vay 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 vay.
Ya
Peki buradan bir tarif verir misiniz? Sizden rica etsek.
şimdi balığı önce ayıklayacaksın.
Bu ne tarifi şimdi?
Bu buğulama balık mercan, sinarit, karagöz, kırlangıç, bu balıklardan buğulama olur.
Evet.
Bu balıkları işte güzel temizleyeceksin önce, hafif tuzlayacaksın, yıkayacaksın. Tencereye zeytinyağını koyacaksın. Ondan sonra az bir şey su koyacaksın. Balıkları istif edeceksin. Ondan sonra 4-5 tane ufak soğan, kuru soğan soyup koyacaksın. 3-4 şiş sarımsak koyacaksınız. Ondan sonra o balık pişecek öyle suyla. Çok miktarda su koyarsanız lezzetsiz olur. Hani balıkların üstü kapanacak kapanmayacak şekilde bir su koyacaksın. Balık piştikten sonra yumurtanın sarısından limonu sıkacaksın. Yumurtanın sarısından çırpacaksın. Yemeğin suyundan alıştıracaksın tasta. Ondan sonra dökeceksin. Bir iki taşım kaynayacak, istop edeceksin. Bu balık piştikten sonra olacak bir işlem yani. Ve de çok güzel oluyor yani, tabii bir şey oluyor. Lezzetli bir şey oluyor.
Peki balığı dinlendirmek lazım mı pişirmeden önce?
Tabii balığı temizleyeceksin. Zaten balık denizden çıkıp o raddeye gelene kadar birkaç saat dinleniyor.
Hani bu balık şey gibi olur mu mesela et, adamlar eti alıyorlar ya, difrizde bekletiyorlar, ondan sonra
Etle balık ayrı be ya. Eti taze yaparsan sert olur. Balıkta o şey yok. Ama tabii büyük balıklar ne bileyim orkinoz gibi, kılıç gibi, sinarit gibi balıkları biraz bekletmek lazım. Yani buzdolabında temizleyip bekleteceksin. Bugün tuttuysan yarın pişireceksin. Güzel olur yani.
hemen yemeyeceksin yani.
Yok. Büyük balığı yemeyeceksin hemen. Ondan sonracığıma bir tarihte bizim Marmara Adası'na Köragop, Kumkapılı lokantacı Köragop restoran açtı. Bu adam Rum. Ondan sonra bunların en çok sevdiği balık lipsos, kırlangıç, işte karagöz, taşta yaşayan balıklar. Bu şimdi lokanta açınca tabii turistik yer Marmara Adası. Bunun lokantasına işte ıstakoz, pavurya, işte levrek, sinarit, karagöz falan hepsini ben tedarik ederdim. O zaman 15 yaşlarında falandım.
Bir tüfeğim vardı, şampiyon marka. Elbise, balık adam elbisesi falan yok. İşte öyle şeyle elbisesiz dalar balık vururdum. Getirirdim. Ve 15 yaşında ben o işe başladım. Balık vurmaya. Hayatımızı öyle sürdürdük bir ara. İşte öyle bütün lokantaların balığını, işte şeyini. O zaman Marmara Adası'nda mezat yapılırdı. Açık attırmayla herkes böyle bir mermerden şey yaptılar. Masa yaptılar. O zaman o şeye, mermere üstüne balıkları koyup açık attırmayla işte muhtarlığın bir şeyi adamı açık attırmayla satardı balıkları. İşte kime ne lazımsa lokantacıya ve misafirlere ne balık lazımsa oradan alınırdı. Ama gel gelelim bir şey var. O mezat başlamadan önce düdük çalınırdı. Yani mezat başlıyor diye. Ama insanlardan önce kediler gelirdi. <laughs> Tabii o düdüğün sesini duyan kedi hepsi gelirdi rıhtıma orayı, mezatın olduğu yere. Ondan sonra mezat başlardı. Tabii turistlerden, misafirlerden de açık attırmaya giren olurdu. Herkes istediği balığı, ıstakozu, pavuryayı alırdı, giderdi. Öyle Marmara Adası o günlerde çok iyiydi. Bizim yani gençliğimizde, çocukluğumuzda Türkiye'nin önemli zenginleri, aileleri bizim Marmara'ya gelirdi. O zaman Avuşa Adası falan filan ismi yoktu yani, hiç şey değildi. Turistik bir yer değildi. Biz bir tek Marmara Adası'na, hatta Zeki Müren rahmetli geldi. Ya, Zeki Müren'le yan yana Zeki Müren'in filmini seyrettik yazlık sinemada.
Gördünüz mü? Zeki Müren'de var mı bir anınız? Birlikte mi izlediniz yan yana?
Evet, yan yana seyrettik. Çok kibar ve oturaklı bir insandı. Allah rahmet eylesin.
Siz o zaman kaç yaşınızdaydınız?
Düzgün. Ya 20 yaşlarında falan vardım. Hatta bizim bir kulübümüz vardı. Birinci Amatör Küme'de futbol oynuyorduk. Ben de takım kaptanı çıkıyordum o zaman. Hem balıkçılık yapıyordum hem futbol oynuyordum. Düşün. Yani öyle sosyal yaşantımız oydu. Futbol oynardık. Tabii bizim Marmara Adası'nda saha yoktu. Mecburen hep dışarı giderdik. Erdek'te, Bandırma'da, Gönen'de, Manyas'ta. Ondan sonra bir gün Manyas'a gittik. Manyas'ın sahası gölün kenarında.
Kuş cenneti yok mu orada?
Evet.
Manyas kuş cenneti.
Manyas Kuş Cenneti gölün kenarında.
Kuş cenneti.
Dedim Osman abi. Kulüp başkanı da bizim Osman Ensert vardı. Onun gemisinden gider gelirdik Erdek'e.
Hangi kulüp?
Hı?
Hangi kulüp?
Marmara Spor Kulübü veya amatör, birinci amatör kümede.
Ondan sonracıma biraz balıktan spora atladık ama işte yaşantımı anlatıyorum. Dedim Osman abi be bizim bir tane seyircimiz yok. Bu dedim Gönenliler bize bir saldırırsa manyaslar dedim bize saldırırsa ne yapacağız dedim. Ulan dedi düşündüğün şeye bak. Bunların dedi hiçbiri yüzme bilmez. Atacağız kendimizi göle dedi. <laughs> Hani aklın varsa göle kaç Nasrettin Hoca'nın eşeği gibi. Atacağız kendimizi göle dedi. Bir tanesi yüzme bilmez bunların dedi. Dolayısıyla öyle günlerimizi spor şeyimizi öyle karşılıyorduk. Ondan sonra gündüz de balığa gidiyorduk işte. Neyse. Bizim bir tane Kovaç motoru vardı ufak. O zamanlar kılıç mevsimi geldiğinde herkes kalas takardı tekneye. Kalası bilirsiniz yani bu teknenin burnuna sen biliyorsun da yani bunu dinleyen, izleyen belki bilmez. Teknenin burnuna 6 metre ise tekne 5 metrelik falan bir kalas takıyorsun. Kalasın burnuna çıkıp kılıç balığını gördüğünde zıpkınla vuruyorsun onu.
Ha balık balık bak ha bak ha sağında abi dön sağa. Dön sağa dön sağa dön sağa çıktı.
Sancakta.
Osman bak hemen önünde geliyor sana doğru. Sana doğru geliyor bak ha. Dön abi dön yol ver. Tamam.
Tamam mı? Vurdun mu?
Vurdum da tuhaf. Ta kazık tarafında nasıl girdik?
Tabi bu onu vurmak için güç ister, efendim cesaret ister. O işi birazcık yapman gerekir. Tabi babam heyecanlı adam. Eskiden o bizim gençliğimizde Poyraz'dan gelirdi şeyler, esas kılıççılar. O Poyrazlar her gün 5-10 balık vururdu, biz vuramazdık. Para yok. O zaman benzin alacağız, 5 liralık para yok.
Sene kaç?
Sene 65 falan. 64-65. Şeyi de benzini de maşapayla veriyorlar. O zaman Hamdi Reis diye bir Karadenizli bir abimiz vardı. İri yarı ondan gider alırdık. O benzin almaya gittin mi çantayla önce eline bakardı. Para varsa verirdi benzini. Tabii 5 liralık benzin alacağız. 5 liralık bir benzin böyle bir 8-10 kiloluk çantayı dolduruyordu. Ama para yok almaya. O zaman konserve fabrikası açılmıştı Marmara'ya. Ender konserve fabrikası, Ender marka. Ondan sonra annem fabrikada çalışıyor. Her ay bir şey alıyor. Gidiyordum anneme. Anne 5 lira ver benzin alacağız. 5 lira 5 lira kadında para bitti. Başladı bileziklerini bozmaya. Yoksa Hamdi Reis vermiyor benzin. Neyse artık son parasını verdi kadın.
Çıktık kılıca. Allah'ım ya. Yine kuyruk gidiyor hayvan. Koca kılıç balığı. Babam el ayak çorba, heyecanlanıyor. Vuramıyor tabii. Be baba ne yaptın? Sıkıysa vuramadın de. Bir araba dayak yiyorsun. Kaçtı diye. <laughs> Kaçtı diyeceksin. Neyse babam tabii yok, beceremiyor. Heyecanlı falan. Yani böyle beceriksiz bir adam. Ya Rabbi ya Resulallah. Kabiliyet yok. Balık geliyor önüne vuramıyor.
Şey gibi mi? <laughs> Bizim şey var ya.
Ali.
Kör Ali.
George Ali.
George Ali.
Önünde. Solunda. Solunda. Hani ya?
Solundaydı be Ali abi.
Solunda su be, nerede balık be?
Solunda be abi balık.
Ya ne solunda su yok balık be. Görmeyeceğim bir koca balık.
Solunda balık be abi.
Abi ben kör müyüm be, görmüyor musun? Biraz daha ağır git.
Ertesi sene dedi ki ben dedi kılıca mılıca çıkmayacağım. Ondan sonra ben gırgıra gideceğim. Balığa başka yere gideceğim çalışmaya falan. Ne yaparsanız yapın dedi. Biz de kılıç paragatlarından palamut çıkıyor. Palamut takıyoruz. O palamudu atıyorum baş taraftan atıyorum vuruyorum falan. Benim büyük abim dedi ki sen dedi bu işi yaparsın dedi ya. Ne dedi, adam alacağız. Şimdi bir de zıpkıncı alıyorsun. Zıpkıncıya da pay vermek zorundasın. Biz taktık kalası. Ondan sonra çıktık denize. Kılıç paragatlarını elledik. O gün bir balık vurduk. İlk balığı gördük, vurdum. 35-40 kiloluk bir balık. Geldik onu buzhaneye koyduk. Ertesi sabah aldık buzhaneden. Gene geldik, paragatları elledik. Tekirdağ'a gideceğiz. Balığı otobüse koyup balıkhaneye göndereceğiz. Giderken Tekirdağ'a bir balık daha vurduk. Babam da bir gırgırda çalışıyor. Ondan sonracığıma balıkları gördü. Ulan dedi eşşoğlu eşek dedi bana. Bu balıkları dedi kılıç paragatından aldınız. Zıpkını da deldiniz. Yani ben vurmuş gibi dedi şey yapıyorsun. Be baba ben vurdum inanmıyor bir türlü. Çocukum da o zaman 13-14 yaşlarındayım. Yani gönderi zor kaldırıyorum. Vur aşağı tut yukarı, inandıramadık adamı be. Sonra şey geldi. Kahveci vardı orada bir tane. Yani hatırı geçen öyle şey baba yiğit bir adam. Be Ahmet abi dedi ne hain adamsın dedi ya. Çocuk dedi yemin ediyor. Ant içiyor diyor bilmem ne diyor inanmıyorsun diyor. İnsan kafir olsa inanır ya. Zor inandırdık ya. Ondan sonra ben artık şey oldum, usta oldum o işte. Her sene çıkıyorduk. Bir balık vurduk. Sen bu işi çıktın gördün.
Marmara Adası'nın doğusuna doğru gidiyoruz. Marmara Ereğlisi'ne doğru gidiyoruz. O zaman 9 beygir bir Samofa aldık. Hollanda malı. Kayığımız da güzel. Şu yandaki kayıktan biraz daha büyüktü. Bizim yandaki kayıktan. Ona takmıştık kalası. Gidiyoruz. Bir balık vurduk. Aganta ettik. Çektik, aldık içeri. Sapanladık falan. Gene gidiyoruz Ereğli'ye doğru. Önen diye bir arkadaş var bizden çalışan. Bizim büyük birader gösterdi bir şey. Be abi dedim. Öyle dedim balık olur mu dedim ya. Ya fıçıdır ya bir şeydir ya şamandıradır dedim. Hiç öyle balık olur mu dedim. Çocuk dedi ki bana Önen ya boynunda dürbün var. Bir bak dedi bakalım ne oldu, nedir, neyin nesidir. Bir bakarım balıkmış gerçekten. Suyun üstünden böyle ya. Hayatımda öyle kılıç zaten hiç görmedim. Balık dedim. Balık der demez yol ayarına bir tekme vurdu. Yol ayarının borusu <laughs> yamuldu. Neyse gittik vurduk balığı. Ama 300 kilo rahat var kılıç. 250-300 kilo rahat var. Vurduk. Ben takım hazırlıyorum. Süratli gidiyor. O zaman böyle akılsız adam, cahil adamdık ya. İpleri kasaya değil de yumak yapardık. Yumak bitecek, arkasından o bir yumağı ekleyeceğim düşün. Acele ediyorum falan. O esnada balık yukarı fişeklemiş. Gagaya sarmış. Böyle tuttum kıt dedi, tamam kesti ipi. Yani sigaradan kalın ipi ustura gibi kesti. Gitti balık.
Eyvah.
Başladım büyük biradere ağlamaya. Ya ekmek almaya paramız yok ertesi gün, düşünebiliyor musun? Ey gidi günler be. Öyle bir şeyin olacak, gücün olacak. Ne bileyim bir gelir kaynağın iyi olacak. Zevk için yapacaksın. Zevk için yaparsan daha çok balık vurursun. İnsan ne kadar sıkılırsa, bunalırsa işi düzgün gitmiyor. Maalesef. Ya ben çocukken eve ağlamaktan eve gidemiyordum ya. Annem fabrikaya gidiyor, ondan 5 lira alıyoruz. 5 liralık benzin alacağız. Balığa çıkacağız. Bu iş midir ya?
Vay vay vay.
Ya o bir taraftan tabii Poyrazlılar Moyrazlılar geldi. Büyük tekneler. Gor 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 gor. Ya zank gider vururlardı. Babam abi düşünüyor şimdi bunu vuramazsam yarın neyle benzin alacağım bilmem ne yapacağım falan. Dolayısıyla hayatlarımız hep öyle geçti. Bu şeyi taşların mağaraların içine girip çıkmaktan buralarım ustura atılmış gibiydi ya. O süngercilik yaparken yuvarlak sünger mağaranın içinde oluyor, altında. O zaman Gafa diye bir şey var. Yunanlılar gafa kullanıyordu. Biz böyle takıyorduk süngere elimizi, çekiyorduk, alıyorduk süngeri. Tabii tutar tutmaz çekeceksin, yoksa sıkıyor sünger kendini, bağlıyor. Bu parmak uçlarımız delik deşikti. Bu sırtımız mağaralara girip çıkmaktan yara bere içinde. Bizim ortanca birader var Halil. Burada kaburgaları böyle tek tek gözüküyordu yani zayıf keçiler mesela <laughs> olur ya öyle. Öyle şey yapıyordu. O şekilde hayatımızı kazandık işte. Bu yaşa kadar geldik, şükürler olsun. Ya. Şimdi herkeste makara var, bilmem ne var. Biz böceğe ıstakoz ağı atardık. 1000 kulaç ağı ben elle çekerdim. Vallahi billahi elle çekerdim ya.
Ne kadar sürerdi çekmek?
Gene bir 1000 kulaça 3-4 saat sürerdi. Çünkü ne güç ne olacak? Bir de ağlara kekemoz dediğimiz o çürük taşlar sarılıyor. Yani insanın şeyi bitiyor, enerjisi bitiyor. Ama şimdi bu makaralar çıktı, herkes güzel. Yani 1000 kulaç, 2000 kulaç ağı atıyorlar. Hiç tıkır tıkır çekiyorlar.
Tekne geldi bir tane.
Ha, onlar şeyci. Mezgit ağlarını kaldırmışlar ama mezgit yok galiba.
Ağacı. Yok değil mi?
Yok, mezgit yok ki atmadılar. Yoksa atıyorlar hemen. Bizim Selahattin. Selahattin mi?
O zaman Erdoğdu Reis, bu güzel sohbet için size gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Hı.
En kısa zamanda tekrar görüşeceğiz beyefendi.
Rica ederim. Hı. İnşallah. İnşallah, inşallah. Sen şimdi Haşhaşı Hamdi Bey'i yakala.
Haşa.
Onun hem dağda serüvenleri var, şeyleri var, hem denizde. Bunlar taş motoru yaptılar bir tane bir zamanlar. Bunun zeytinliği meytinliği vardı babadan kalma, onu sattı. Eniştesinden taş motoru yaptılar. O taş motorunda çok çile çekti, onu anlatsın. Çünkü o taş motorlarından çok batan oldu Marmara'da. Ondan sonra onun bayağı macerası var.
Ona da sorarız ama Hamdi Bey artık çok ünlü oldum diyor.
Şey yapıyor. Evet.
İstemiyorum diyor ekrana çıkmak diyor.
Evet.
Rahatsız oluyormuş Haşhaşi Hamdi Bey.
Ya bu ne güzel bir muhabbet, bir şey, anı bunlar hepsi ya.
Tabii sonra çocukları izleyecek.
Ne olacak, biz film çevirmiyoruz ki.
Doğru.
Bizim bir yanlış bir şeyimiz de yok. Yani biz yanlış bir şey yaparız da onu anlatırız, o tamam. Bizde yok. Biz neyse o bizde.
Yani şu anda belgesel tadında anlatım yapıyorsunuz.
Ya ben yaşadığımız hatıraları Hatıraları canlandırıyorsa. Size şeker ikram edeyim mi efendim?
Sağ olun beyefendi, çok kibarsınız.
Kahvenin üstüne iyi gider. Bak limonlu su var.
O zaman sohbetimizi şeker tadında son bulduruyoruz.
Hı. Evet. Kahvemizi içtik, üstüne şekerimizi yiyoruz.
<laughs> Evet, hadi.
Herkes çikolata <laughs> yer, şeker yiyor.
Tekrar görüşmek üzere o zaman.
Evet efendim.
Allah'a ısmarladık beyefendi.
Tamam. Aklıma daha şey gelirse.
Yazın bir kenara, not tutun, onu anlatın beyefendi o zaman.
Hı. Evet.
Hayırlı günler, bol kazançlar.
Evet. Şeyi anlatacağım.
Neyi?
Aşık oldum benim hanıma.
Heh.
Ya kireç kuyusuna düştüm.
Onu o zaman bir saniye Erdoğdu Kaptan, onu başka bölümde anlatıyoruz.
Sarhoş. Hı. Ya geldim şeye.
Tamam mı? Çok yakında bunu anlatmayın. Bu şimdi sürpriz olsun.
Hı.
Çok yakında Erdoğdu Kaptan nasıl evlendi, nasıl aşık oldu onu dinleyeceğiz ama bugün değil.
Hı. Şimdi bak. Hı. Hı. Sen şimdi bunu kapat bak sana anlatayım, sonra anlatırım.
Başka gün. <laughs> Tamam, çok yakında.